Bu da üstten görünüm çekiyoruz değil mi şimdi?
He.
Tamam, şöyle kuyunun oradan doğru başla. Zeytinlerden yavaş yavaş. Burası zeytin bölümü ayrı bir bölüm.
Şu ilaç motoru mu?
Turbo ilaçlama yapıyoruz traktörün arkasında. Kültürpatörde çapa makinesi. Otlar biraz büyüdüğü zaman arılarından ondan yürüdüğümüzde çapasını yapıyoruz. Ot öldürmek için. Küçük motor var, o el çapası. Girmeyin köşeleri, traktörün yanaşmadığı yerler ondan yapıyoruz. Bak karşı taraf bu kapının açıldığı yer. Münir Bey'in aşağıya doğru bak gözüküyor, kapı kapanıyor bak. Orası yine bir çiftlik. İstanbul'dan bir arkadaşımızın Münir Bey'in çiftliği. Merhaba komşu. Kuzeyimizde oluyor. Sınır oluyor bize. Aramızda yol geçiyor. Onun yine sınırı ormana doğru olan şu an Çile muhtarımız Kemal Düzgün'ün zeytin bahçesi, evi var içeride, buradan gözükmüyor onlar da. Aşağıda kalıyor, çukurda. <clears throat>
Buradan çamlara kadar olan kısım değil mi senin arazi?
Yok, çama kadar olan deveci armut bahçesi. Öbür tarafı cevizden erik var.
Ha.
Şey var orada, erik var. Anjelik erikle cevizlerimiz var orada. Tellere kadar burada sınır.
Ha.
Karşı teller gözüküyor ya.
Ha.
Tele kadar göster bir. Oraya kadar sınırımız.
Değil mi? Şeyde
14 bölüm. Hı?
yıllık şeyde de 30 ton, 40 ton, 50 ton.
Tabii yıllık şu anda 25 ton, 30 ton arası bu yıllara nazaran aldığımız tonaj deveci armudundan. Tabii ki ileriki yıllarda bu 40 ton, 50 tonu da çıkabilir. Çünkü küçük ağaçlarımız var 4 yaşında. Onlar da büyümekte. Büyük olan 11 yaşındaki ağaçlardan aldığımız tonaj bu. Yine bizim sınırımızda Çileköy'ün eski muhtarı Nail Bey'in yeri orası. Zeytin olan yer.
Onun yine oradan asfalt bir yol çıkıyor yukarıya, evlere doğru. Gaziemir'den bir öğretmen arkadaşım, zeytinliği. Boş araziler, köylüler buğday şeklinde, arpa şeklinde ekim yapıyorlar hayvanlarına. Yine ormanın içinde Karabağlar'dan bir arkadaşın 7 dönüm bir yeri var, ev yaptı içerisine. Şu inşaat halindeki olan yer Gaziemir'den yine bir emekli bir arkadaşımızın. İleride görmüş olduğun, çektiğin yer büyük yer. Karabağlar Belediye Başkanı Kürüm aldı onu. 1,5 yıl falan oluyor işte. Ev yapıyor içerisinde kendisine. Onun yeri sola doğru büyük 45 dönüm bir yer. Her tarafı ormanla çevrili burasının. Havadar, oksijeni bol. Sessiz, sakin, güzel bir yer. Kafa dinlenecek bir yer. Buzhanemizin üstündeyiz şu anda. 30 tonluk bir buzhane var. Soğuk hava deposu var. 2 yıllık yeni yapıldı. Hem hobi hem gelir amaçlı alan kişi için parasını 5-6 yılda ciro edebilecek, çıkarabilecek bir nitelikte bir gelir olan bir bahçe yani.